Güve adam hakkında bir şey duydun mu?
Evet, ürkütücü bir efsane değil mi? Neden?
Sanırım onu gördüm.
Ne? Şaka mı yapıyorsun?
Eve yürürken üstümden devasa bir şey uçtu.
Emin misin, büyük bir kuş falan olamaz mı?
Hayır, çok büyüktü ve gözleri kıpkırmızı parlıyordu.
Nerede gördün?
Evimin yakınındaki ormanlık alanda ağaçlara doğru uçtu.
Belki sadece bir hayvandır.
Hayvanların gözleri öyle parlamaz. Çok tedirgin oldum. Bana bakıyormuş gibiydi.
Merak etme tatlım. Senin için her türlü güve adamla savaşırım.
Teşekkür ederim. Bu beni biraz daha iyi hissettirdi.
Sadece içeride kal, tamam mı?
Kalıyorum ama dışarıdan garip sesler duymaya devam ediyorum.
Ne gibi?
Kanat çırpma sesi gibi.
Bu çok ürkütücü. Rüzgar olmadığından emin misin?
Hayır, ne olduğunu anlayabiliyorum.
Dışarı bakma.
Çok korkuyorum.
Yerinde kal. Uzaklaşacaktır.
Aman Allah'ım, penceremin dışında dolanıyor.
Ne?
Penceremi kırdı.
Daha fazlası için beğen ve takip et.